Merhaba arkadaşlar. Can Yoldaşım dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Suraj şaşkınlığı devam ederken Sandhya iyi bir gelin olmak için çabaladığını ama asla iyi bir eş olmak için uğraşmadığını söyler. Bu süreçte Suraj'ın beklentilerini karşılayamamıştır. Suraj ise Sandhya'dan hiçbir beklentisinin olmadığını söyler. Suraj beraber gülmeyi, mutlu olmayı vurgular. Aralarındaki saygı ve güvene dikkat çeker. Suraj yine sözleriyle Sandhya'yı sakinleştirir. Böylelikle ikili arasında bu gerilim şimdilik sona erer. Ertesi sabah Sandhya gözlerini yeni bir güne açar. Bugün Santoş'un isteğiyle tekrar pazara gidecektir. Sandhya son pazar deneyiminde sadece bir karnabahar ile eve döndüğü için alay konusu olmuştu. Şimdi ise tekrar onu bir sınav bekliyordur. Sandhya geçen sefere göre bu kez daha bilgilidir. Çünkü Suraj onu pazarlık konusunda eğitmiştir. Sandhya pazarda Suraj'dan öğrendiği taktikleri kullanır. Sandhya alışveriş yaparken Priti yanına gelir. İkili beraber alışverişe devam ederken Priti Sandhya'nın evliliğini sorgulamaya başlar. Suraj'ın onu neden Santoş'a karşı savunmadığını sorar. Suraj'ın Sandhya'ya iyi davranmadığını söyler. Sandhya ise tam tersi Suraj'ın iyi biri olduğunu söyler. Priti öyleyse neden evliliğinde mutsuzsun deyince Sandhya susup kalır. Priti'nin Sandhya'ya tavsiyesi ise bu denli sorunlu bir evliliği sürdürmekte diretmemesidir. Suraj işi ile boşanıp kendi hayallerinin peşinde koşmasıdır. Priti Sandhya'nın kafasında soru işaretleri oluşturduktan sonra oradan ayrılır. Priti oradan ayrılırken Sandhya ne yapacağını bilemez. Sandhya alışverişe devam ederken Suraj gelir. Suraj Sandhya'nın elindeki paketleri alırken onun bu seferki alışverişinden mutlu olur. İkili beraber eve dönerken Sandhya yolda kadın bir polis görür. Priti'nin sözleri zihninde konuşmaya devam ederken hayalleri de gözlerinin önünden akıp gider. Chavi'nin başı ise yabancı bir adamla dertlidir. Chavi'ye ilanı aşk eden bu adam onun peşini bırakmaz. Chavi Santoş'un bu durumu duymasından korkar. Bu arada Vikram eve fotoğraf makinesiyle gelir. Vikram makineyi bir türlü çalıştıramaz. Sandhya müdahale etmek ister ancak Santoş ona laf sokunca gerilir. Elinde kamera olan Vikram epey uğraşsa da makineyi çalıştıramaz. En sonunda makine bozuk demeye getirir. Sandhya mecburen duruma el atar. Kameranın nasıl çalıştığını gösterir. Santoş çok kısa da olsa uzun süre sonra Sandhya'ya öven bir söz söyler. Bu durum herkesi şaşırtırken makine ile hep birlikte fotoğraf çekilir. Bu mutlu durumdan sonra Sandhya odasına gider. Suraj ile ikili odayı toplarken Sandhya takılarını Santoş'a götürür. Santoş saklamak için takıları aldığında kutuların birinin boş olduğunu fark eder. Santoş kutuyu alıp koşarak Sandhya ve Suraj'ın odasına gider. Santoş bu hırsızlıkla ilgili Sandhya'yı suçlar. Sandhya buna şiddetle karşı çıkar. Kendisinin hırsızlık yapmadığını ve tüm odanın aranmasını söyler. Suraj Sandhya'yı sakinleştirmek isterken Santoş bu duruma çok bozulur. Oğlunun kendisinden yana olmasını bekliyordur. Kayıp kolye ise Mena'dadır. Menakşi kölenin arandığını duyunca çok endişelenir. Vikram ona bu konuda kızarken Mena kolyeyi Vikram'ın boynunda saklamaya karar verir. Kolye Vikram'ın boynundayken o da aranır.
Elbette odada bir şey bulunamaz. Vikram'ın sürekli boynunu kaşıması ise Arun'un dikkatini çeker. Arun Vikram'a ne olduğunu sorar. Vikram sinek ısırığı der. Arun krem getirir ve sürmek ister. Vikram bunu istemezken Arun gömleği açmaya çalışır. Bu manzarayı gören Menakshi korkuya kapılır. Arun çok daha fazla diretmez. Böylelikle Mena ve Vikram rahat nefes alır. Sandhya ve Suraj odalarına gider. İkili kolyenin nerede olduğunu düşünmeye başlar. Yalnız kalan Vikram ve Mena ise kolyeyi satma konusunda hemfikir olurlar. Tabii ikili yanlışlıkla kameranın onları kaydettiğinden habersizdirler. Sandhya bu olayı büyütülmesini istemez. Kolye yüzünden ailenin bölünmesinden endişelenir. Santosh ise tam tersi Sandhya'yı suçlamaya devam eder. Bu sefer Sandhya'yı kolyeyi çalıp Ankur'a vermekle suçlar. Bu tezinin Ankur'u bankadan yüklü miktarda kredi çekmesiyle destekler. Sandhya bu iddiaları reddederken gerçeği bulması gerektiğini fark eder. Videom burada sona erdi. Daha detaylı özet için dizi haber dünyasını takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.